Evet, bugün kışlık bezelye hazırlıyorum. Bezelyeyi buzluğa nasıl koyduğumu göstermek istedim. Önce bezelyelerimi ayıklayıp yıkadım. Daha sonra bu şekilde haşlıyorum. Ve haşladıktan sonra soğuk suyun içine koyup şoklayacağım. Evet, bezelyelerimi haşlattım. Şimdi soğuk suyun içine koyup şoklayacağım. Evet, suyunu süzdüğüm bezelyeleri soğuk suyun içine koyup şokluyorum. Bu şekilde renginin koyulaşmasını engelliyoruz. Evet, bu şekilde soğuk sudan bezelyelerimi süzüyorum. Gördüğünüz gibi rengi hala yeşil. Bu şekilde suyunu sarkıp peçeteyle de biraz üzerinden nemini alarak buzluğa kaldıracağım. Evet, bezelyelerimin üzerlerini peçeteyle tekrardan sularını aldıracak bir şekilde kuruluyorum. Üzerleri buzlayıp çıktığı zaman rengi atmasın arkadaşlar. Evet, bu şekilde saklama kasesine koyup buzluğa kaldırıyorum. Evet, bu şekilde saklama kasesine koydum. Siz isterseniz buzdolabı poşetinde koyabilirsiniz. Artık buzdolabının durumuna göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bir yemeklik olarak veyahut da kullanacağınız kadar azar azar koyabilirsiniz. Bu şekilde yeşil bir şekilde bezelyelerim hazır.